Abi bir oyun şirketi yapacağı oyun hakkında o kadar iyi bir konsept seçiyor ki başarısız olma ihtimali yok. Bakın başarılı olma ihtimali demiyorum, başarısız olma ihtimali yok diyorum. Ama adamlar buna rağmen az kalsın oyun kaderini başlamadan bitiriyorlarmış lan. Evet, bahsettiğim firma Ubisoft ve onun çıkardığı Watch Dogs oyunu. Ubisoft'u bilmeyen yoktur herhalde. Oyun dünyasında yer alan büyük firmalardan bir tanesi. Daha doğrusu bir tanesiydi. Her ne kadar geçmişte Prime dönemlerinde iyi oyun çıkarmış olsalar da Ubisoft sürekli tutan oyunlarının birebir kopyasını tekrar tekrar çıkartarak bıkkınlık vermeye başlamıştı. Ve bu aralar hisseleri bayağı bir düşmeye başladı. Artık adamların son çaresi Assassin's Creed Shadows. Çünkü o da iyi bir satış yakalayamazsa büyük ihtimalle Ubisoft satılacak. Neyse, bizim konumuz bu değil. Bizim konumuz iki bin on dört yılında çıkmış olan Watch Dogs oyunu olacak. Selam gençler, ben Tsukuyomi ve bugün sizlerle birlikte Watch Dogs'u inceleyeceğiz. İyi seyirler efendim.
Yeah, I let you bleed with some that I need, but lately it feels like I'm dying to leave. I'm down on my knees, I'm begging for peace, but maybe.
Şimdi Ubisoft abartmayı seven bir firma. O yüzden bazı oyunlarını tanıtırken biraz abartıya kaçabiliyorlar. Watch Dogs'u E üç iki bin on ikide duyurduklarında oldukça iddialılardı. İşte şöyle açık dünyası var, böyle yapay zekası var, şöyle grafikleri var gibisinden oyunu tanıttılar. Tanıtımda gösterdikleri bölüm de gerçekten ilgi çekiciydi. Ve işin en can alıcı kısmı ise hack yapabiliyor olmamızdı. İşte ana karakter trafik ışıklarını bir ekliyor, arabalar kaza yapıyor, ortada kargaşa oluyor, sonra yandaki adam arabadakine sesleniyor iyi misin diye. Bu sahne gösterince insanlar daha da bir gaza geldi. Grafikler güzel, aksiyon var, ana karakter hack yapmasıyla oyunda çeşitlilik var ve en önemlisi ise yapay zekası çok iyi ve doğal tepkiler veriyor filan. Ama gerçekte öyle değil. İsterseniz şimdi aynı sahneyi bir de ben kurgulayayım. Evet, ışığı yeşil aldım. Hiç kimse kaza yapmadı lan. Lan sana ne <laughs> oluyor, ayıp olmasın diye kaza yaptı ya. Evet, ikinci deneme tekrardan ekliyorum. Oo, ser kaza oldu bak. Oo, tamam tamam. Hı, kadın da aşağı indi. İyi lan, ben daha kötü olur diye beklemiştim. Şimdi birazcık da kargaşa yaratalım abi. Şu bir, şu iki, şu üç. Arama lan kimseyi. Şu dört. O nasıl kırıldı ama koyayım. E ben burada katliam yapıyorum anasını satayım. Neyse, polisler gelince ne oluyor? Bir de ona bakayım. Polisler de bir işe yaramıyor ki abi. Wow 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 wow. Tamam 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 abi, polisler içimizden geçiyormuş, okey. Aslında benim burada bahsedeceğim şey Ubisoft'un grafikleri downgrade yapması ve oyunun yapay zekasının tanıtımda gösterdikleri kadar iyi olmamasıydı. Ama aslında o kadar da çok fark göremedim ben. Ha tabi tam sürümü E üçte gösterdiklerinden daha kötü, orası belli ama tepki gösterecek kadar bir şey göremedim ben sanki ya. Ama o zamanlar insanlar böyle düşünmedi. Çünkü Ubisoft insanları biraz da olsa kandırmıştı.
Ubisoft Watch Dogs'u G T A beş ile kıyaslıyordu ve ondan daha iyi bir içerik çıkardıklarını iddia ediyorlardı. Peki gerçekten öyle mi? Değil abi. Watch Dogs G T A beşin yanından bile geçemez. Ama oyunun konsepti o kadar iyi ki bu oyun ne kadar rezalet olursa olsun ben yine de oynardım bu oyunu. Ha bu arada oyun kötü falan değil ha. Aksine bence gayet iyi bir oyun Watch Dogs. Ama Ubisoft oyunu aşırı büyük bir balon şeklinde tanıtması, bir de üstüne downgrade yapması oyunun linçe tutulmasına sebep olmuştu. Evet, yavaştan oyunu incelemeye başlayalım. Hikaye ve karakterlerden basit bir şekilde bahsedeceğim ama yine de spoiler yemek istemeyenler varsa bu bölümü atlayabilirler. Ana karakterimiz olan Aiden Pearce illegal bir hacker suçlusudur. Aiden ve arkadaşı Damien ile birlikte bir soygun sırasında araya başka bir hacker'ın girmesiyle bütün planlar bozulur. Aiden o anda kendini kurtarsa da peşine düşenler arabada giderken Aiden'a pusu kurarlar. Kurdukları pusu yüzünden Aiden'ın yeğeni Luna ölür. Bunun üzerine Aiden kendisine pusu kuranların ve başındaki insanların peşine düşüp intikam almaya çalışır. Ve aynı zamanda yıllardır görüşmediği iş ortağı Damien bir anda ortaya çıkar ve Aiden'a tekrardan ortaklık teklif eder. Aiden Damien'ı reddeder ancak Damien Aiden'ın kız kardeşini kaçırarak Aiden'ı kendi işlerini yaptırmak için kullanır. Aiden ise Bad Boy on yedi adı verilen bir hacker ile yardım alarak Damien'ın işlerini yaparak onu oyalar. Aynı zamanda bir taraftan da kız kardeşinin yerini bulmaya çalışır. Şimdi hikaye bu konsept üzerinden ilerliyor. Ve açıkçası beni gayet tatmin etti hikayesi. Karakterler hakkında yorum yaparsam açıkçası hepsi oldukça sıradan karakterler. Ancak en azından villain karakterlerden nefret etmemizi sağlayabiliyor oyun. Mesela Damien Aiden'ın kız kardeşini kaçırıp bir de pişkin pişkin evde bizi tehdit etmesi beni sinirlendirmeyi başardı. Ha bir de Bad Boy on yedi karakterin ilk defa yüzünü gösterdiğinde kendini tanıttığından çok daha farklı bir karakter çıkacağını beklemiştim ama beklediğim şey ergen dövmeli bir gotik kız değildi. Sanırım biraz fazla anime senaryolarına maruz kalıyorum. Clara'yı gotik bir kız şeklinde değil de Lycoris Recoil'deki hacker kız Kurumi gibi beklemiştim.
予定と違ってすまない。ウォールナットだ。
見てくれ。これは銃取引の時のディーエーのドローン映像。
Tamam, benim hayal gücüm yüksek ama bir anlığına aynı vibe'ı verdiğini düşünmüştüm. Şimdi geçelim oyunun açık dünyasına. Oyun açık dünyası oldukça basit bir şekilde tasarlanmış. Öyle aman aman bir açık dünyası yok. Klasik her açık dünyada gördüğümüz N P C'ler ve arabalar var. Ancak hack özelliği sayesinde oyunun açık dünyasında pek çok kontrol edebildiğimiz şey var. Trafik ışıkları, trenler, patlayabilen borular, patlayabilen trafolar, güvenlik kameraları, köprüler, bariyerler gibi birçok şeyi kontrol edebiliyor olmamız oyunun asıl zevkini ortaya çıkartıyor. Görev esnasında birini tuzağa çekip tetik bile çekmeden patlatarak öldürmek ya da arabayla birini kovalarken bir anda önüne bariyer kaldırarak kaza yaptırıp yakalamak gibi şeyler yapabiliyoruz.
Bu da oyun esnasında size stratejik düşünmenizi sağlıyor. Tam o kadar böyle strateji yapacak bir şey yok ama oyunda o hissi vermesi bile yeterli geldi bana. Hazır açık dünyadan bahsetmişken araç kullanımından da bahsedeyim. Oyunda araç kullanımı ne zevkli ne de sinir bozucu. Yani oyunda araba kullanırken ne zevk alıyorsunuz ne de nefret ediyorsunuz. Oyunda bir görevden diğer göreve hızlı ulaşmak için kullanılan bir şey olarak konulmuş sadece. Bazı yerlerde araba kullanımında sinirimi bozan yerler oldu ancak genel anlamda pek sorun yaşamadım öyle. Ama motorlar hakkında aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü motor kullanımı çok yavan ve sanki araba kullanıyormuşsunuz gibi bazı yerlerde çarpsanız bile düşmüyorsunuz. Saçma yani. Ha bir de oyunda telefonunuz ile istediğiniz arabayı ya da motoru getirtebiliyorsunuz. Etraftan oradan buradan araba almanıza gerek yok yani. Geldik oyun içerisinde bulunan görevlere. Oyunda görevler tam beş bölüme ayrılmış. Ana görevler, yan görevler, soruşturma, online kontratlar ve mini oyunlar. Şimdi ilk olarak ana görevlerden bahsedersem genel anlamda ana görevler bir bölgeye sızma, düşmanları indirme veya kaçan düşmanları yakalama ya da gizli bir şekilde kaçma gibi klasik görevler var. O yüzden oyunun ana görev bölümleri beni hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü bu görevlerle aynı temada yan görevlerde de var zaten. Ana görevde olmanın tek farkı senaryo ile ilerlemesi, ara sahnenin çıkması filan. Yoksa yan görevler ile ana görevler arasında bir fark yok. Ama en azından şu hack olayı var. Bir de görev alanına birden fazla noktadan girebildiğimiz için çeşitlilik sağlanıyor. Ama yeterli değil. Oyunun ikinci saatinde de aynı şeyi yapıyorsunuz. onuncu saatinde de aynı şeyi yapıyorsunuz. Ve sürekli kendini tekrar ettiği için belirli bir yerden sonra sıkmaya başlıyor oyun. Sonlara doğru bit artık bit diye kendimi yemeye başlamıştım. Yan görevlere gelirsek onlar da beş bölüme ayrılıyor. Tabii yersen. Dediğim gibi ana görevleriyle yan görevler birbirleriyle tamamen aynılar. Yan görevlerde ya bir yere hack yaparak sızıyorsun ya da bir bölgeyi temizliyorsun ya da kaçan fixer'ı kovalıyorsun. Oyunda tüm görevler bundan ibaret. Soruşturmalara gelirsek haritada orada burada telefon topladığımız veya Q R kod topladığımız görevler. Aşırı sıkıcı oldukları için bir tanesini bile yapmadım açıkçası. Ha bunları yaparsanız oyun sizi ödüllendiriyor fakat verdiği ödül gerçekten uğraşmaya değmez. Online kontratlara gelirsek oyun içerisindeki online insanlarla yapabileceğimiz şeyler işte. Ben yalnız oynayan biri olduğum için online kısmına giremedim bile. Gelelim mini oyunlara. Bunlar da çok saçma. Neden deli danalar gibi etrafta koşup para topluyorum anlamıyorum. Oyunun teması bir anda Subway Surf'e dönünce bir anlık şok yaşamıştım ama pek de eğlenceli değiller. Toplasam max on beş dakika eğlenirsin. İlk başta dikkat çekiyor ancak bu kadar. Pek bir olayları yok yani. Son olarak oyunda C T O sistem açma görevleri var. Haritanın belirli yerlerine konulmuş olan C T O sistemini bulup açarak şehrin belirli bir bölgesine erişim sağlamamızı sağlar. Ya kısaca bilinen Far Cry'lardaki kule açma mantığı. Silahlara gelirsek hepsi klasik alışık olduğumuz silahlar. Tabancalar, yarı otomatikler, pompalılar, tüfekler ve sniperlar var. Şimdi silah kullanımı eh işte dedirtti bana. Rezalet değil ama iyi de değil.
Bence bunun sebebi silahların seslerinden kaynaklı. Sesleri çok cılız çıkıyor. Onun dışında ben şahsen bu temada, bu konsepte bir oyunda sniper veya taramalı tüfeklerin gitmediğini düşünüyorum. Tabi onun dışında kalan silahlar da yeterli çeşitlilik sunmadığı için eklenmesi normal buluyorum. Ama ben sırf estetik görünsün diye oyunun yüzde doksanında falan susturucu tabanca ile ilerledim. Kullanmak zorunda kalmadığım sürece diğer silahları kullanmadım. Karakter gelişimi ise çatışma, hackleme, birleştirme ve sürüş olarak dörde ayrılıyor. Oyun içerisinde yaptığınız görevler ile size yetenek puanı kazandırıyor. Bu yetenek puanları sayesinde bahsettiğim bu dört yetenek dallarını geliştirebiliyorsunuz. Vallahi geliştirme ağacında geliştiğimi hissettirenler hackleme ve birleştirme oldu. Geriye kalan sürüş ve çatışma geliştirmeleri size daha iyi araba sürme, daha hızlı silah değiştirme gibi gelişimler sağlıyor. Ancak bunu oyunda pek fazla hissedemiyorsunuz. Hissettiğim tek bir şey var, o da hacklemeye geliştirdikçe haritada daha fazla şeyi kontrol edebilmem ve bu sayede kocaman şehrin tamamen bana ait bir oyun alanına dönüşmesini sağlıyor. Yani kısaca güçlendiğimi en çok hissettiren şey hackleme oldu. Sonuç olarak şöyle bir özetleyecek olursam, oyun için seçilen teması, hikayesi, karakterleri bence okey. Hem ana görevler hem de yan görevler yapması keyifli. Ancak sürekli aynı şeyleri tekrarladığımız için belli bir süreden sonra sıkılıyorum. Açık dünyası ve yapay zekası ortalama, karakter gelişimi ise ortalama olan bir oyun Watch Dogs. Ve evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
You got your head in the water and you're slowly going under. There's nobody there to pull your hand. Yeah, it's sounding kinda like me. No, it don't surprise me. Trust me, I can understand. Out of breath and so upset, your heart is beating from your chest and everything is only going wrong. Temporary, oh, it's scary though.